Hocam girmeyelim fazla. Fazla girmeyelim. Çok fazla girmeyelim.
Yanınızdayız, konuşuruz, sohbet ederiz. Nasıl yaşardı, nasıl yaşattınız hepsini beraber. Mekanı cennet olsun. Başımız sağ olsun. Sağlığınıza dikkat edin. Başımız sağ olsun. Sağ olun. Çok sağ olun. Sağ olun. Estağfurullah.
Geriye doğru kayalım. Aynen, geriye doğru Biraz geriye doğru alalım arkadaşlar.
Sağ olun. Rahatsız olmayın. Sağ olun. Saygılar. Sağ olun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için, Allah rızası için El Fatiha. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, zaman zaman acılarla imtihan eden ve bu imtihanın neticesinde bizlere sabır gibi bir nimet bahşeden Allah Celle Celaluhu'ya hamdolsun. Bizlere Kur'an-ı Azimuşşan'ı getiren ve bizlere tebyin eden biricik Peygamberimize de salat ve selam olsun. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz ikindi namazlarımızı, kılmış olduğumuz cenaze namazlarını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeli kabul eylesin. Bu vesileyle gerek edebiyat dünyamıza, gerek tiyatro dünyamıza ömrünü bahşeden Ferhan Beyefendi'nin çıkmış olduğu bu yolculuğu Rabbim kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Bu vesileyle sanat camiamızın başı sağ olsun. Rabbim inşallah bu doldurulmayacak yeri doldurabilmeyi ve bu vesileyle inşallah bu tiyatro dünyasında bu açılmış olan boşluğu dolduracak nesiller yetiştirebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde mealen bizlere şu şekilde buyurmaktadır. Kişi vefat ettiği zaman amel defteri kapanır. Yalnızca şu üç kişi bu amel defteri kapanmasından müstesnadır. Bunlardan bir tanesi sadaka-i cariyesi bulunan, bir tanesi kendisinin arkasından hayır üzere yad edilebilecek bir eser bırakan, bir diğeri de kendisini hayırla yad edecek nesiller, eş, dost, ahbap bırakanlar. Evet, bugün karşımızda hakikaten edebiyat dünyasına birçok eser kazandırmış olan Ferhan Bey de bu zümreden olabilmesini biz Rabbimizden niyaz ediyoruz. Bugün kendisi artık Hakka, kabre doğru uğurlanırken bizlerden son kez bir hüsnü şehadet ve de hak helalliği talep eder. Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri olarak hali hayatındayken iyi bir insan, iyi bir dost, iyi bir arkadaş ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Bir de helal ediniz. Allah rızası için lütfen helal ediniz. Rabbimiz Teala.